Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda Poco X üç G T ile oyun oynuyoruz. Evet, hatırlarsanız kısa bir süre önce bu ürünün inceleme videosunu sizlerle paylaşmıştık. Şimdi sıra geldi oyun testine bakmaya. Sizlerin önerilerini dikkate aldım ve bazı oyunları cihazın içerisine yükledim. Şimdi isterseniz hızlıca ürün özelliklerini bir göz atalım. Eğer ürünle alakalı detaylı bir inceleme videosuna ulaşmak istiyorsanız açıklamalar kısmındaki bağlantıdan ya da kartlardaki videolardan ürünün incelemesine ulaşabilirsiniz. Peki bu cihazda hangi işlemci kullanılıyor? MediaTek'in geliştirmiş olduğu Dimensity bin yüz beş G modelini görüyoruz. Performans olarak baktığımızda Snapdragon ailesinde Snapdragon sekiz yüz altmış beşe benzer bir performansı bizlere sunduğunu söyleyebilirim. Yani nedir? Amiral gemisi bir işlemciyi burada görüyoruz. Devam edecek olursak RAM ve depolama tarafında sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabaytlık bir depolama alanı bu cihazda bulunuyor. Cihazın ek olarak yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir versiyonu daha bulunuyor. Bizim incelememiz için edinmiş olduğumuz versiyon iki yüz elli altı gigabaytlık bir depolama alanını bünyesinde bulunduracak. Peki şimdi ne yapalım? Ekrana bakalım. Cihazda altı nokta altı inç büyüklüğünde bin seksen iki bin dört yüz çözünürlüğünde I P S L C D bir ekran kullanılmış. Bu ekranda kullanılan ekran tazeleme oranı ise yüz yirmi hertz. Bu ne anlama gelecek? Hem normal kullanımlarda hem de oyun kullanımlarında daha akıcı bir deneyimi bu cihazla beraber yaşayabileceğiz ki oyun performansı sırasında bu deneyimleri yaşayabildiğinizi söyleyebilirim. Bataryaya bakacak olursak burada beş bin miliamper büyüklüğünde bir bataryayı görüyoruz ve bu bataryamız altmış yedi wattlık bir hızlı şarj desteğini de bünyesinde bulunduruyor ki bu cihazı en fazla ön plana çıkartan bir diğer noktanın da bu hızlı şarj teknolojisinin olduğunu söyleyebilirim. Son kez hatırlatmak istiyorum. Cihazla alakalı merak ettiğiniz detaylara inceleme videomuzdan ulaşabilirsiniz. Hem kartlardan hem de açıklamalar bölümünden bağlantılara ulaşabilirsiniz diyorum. Ve yavaştan ne yapalım? Oyun testimize geçelim.
Evet, bu videoda Poco X üç G T ile beraber oyun oynadık. Oyun deneyimi konusunda şunu söyleyebilirim. Oldukça rahat bir deneyimi bizlere sunabiliyor. Performans konusunda da bence kullanıcıları memnun edebilecek bir cihaz olmuş Poco X üç G T modeli. Sizler cihazı nasıl buldunuz? Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.